Merhaba çocuklar. Bugünkü etkinliğimiz yirmi üç Nisan için. Şu anda dünya çizimini yapıyoruz. Bir büyüğünüzden tabak isteyebilirsiniz. Evet, bu şekilde çizdikten sonra kenarlarını güzelce kesmemiz gerekiyor. Evde abiniz, ablanız varsa size yardım edebilir bu etkinliğinizde. Ve kağıdı resim kartonu istiyorum. Ben Canson kullanıyorum resim kağıdı olarak. üç yüz gram olmasına dikkat ediyorum. Çünkü istediğim kadar sulu bir şekilde boyayı kullanabiliyorum kağıda zarar vermeden. Şimdi yalnızca su alacağım. Gördüğünüz gibi iki bardak kullanıyorum. Temiz, fırçamın temiz olmasına özen gösteriyorum. Kara parçaların olacağı yerleri suyla ıslatıyorum. Şimdi bir tane örnek olarak gösterip hızlıca devam edeceğim. İçinde biraz önce suyla ıslattığım için bakın boya gayet güzel dağılıyor. Hemen kurutalım. Diğer kara parçalarını biraz sonra hızlıca yapıp hepsini bir kurutacağım. Dediğim gibi bunları yaparken kurutma makinesini küçük olduğunuz için aileniz sizin kullanmanıza izin vermezse size yardımcı olmaları gerekecek. Buradaki renk tonları benim seçimim. Siz istediğiniz renk tonlarını seçebilirsiniz. Daha koyu olabilir. Ben açık kullandım tonları. Tekrar su, yalnızca su. Yani kağıdı ıslatıyorum suyla. İstediğim bölgelere. Sonra kahverengiyle su kullandığım alana, kenarlara kahverengi, iç kısma yeşil olmak üzere kara parçalarını oluşturuyorum. Gelişi güzel. Çok dikkat etmenize gerek yok. Yapabilirsiniz. Bugünkü çalışmamız biraz uzun sürecek. Çünkü birçok insan figürü yapacağız. Çeşitli karakterler yap- yapacağız birlikte. Evet. Buraya da bir tane yaptığımız zaman benim için yeterli. Çünkü diğer kalan beyaz yerlere deniz yapacağız. Yani mavi. Şimdi her birini kurutmamız gerekiyor ki denizle kara parçaları birbirine karışmasın. Çalışmamızı daha kolay yapabilelim.
Ayrıca kuruturken çok güzel efektler çıkıyor. Ben bunu seviyorum. Mümkün olduğunca kuruduğundan emin olun. Evet. Ve fırçamızı ben hata yaptım. Bardağın içinde bırakmıyoruz. Bir önceki videoda söylemiştim. Şimdi fırçamı iyice yeşil ve kahverengi boyadan arındırıp temiz suyla diğer deniz olacak olan kısımları ıslatıyorum. Güzelce çok kahverengilere girmeden dikkatlice ıslatırsanız yapacağınız tekniği güzel uygulayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ıslatarak boyama tekniği kağıdı. Bunda kağıdın önemi büyük. Ulaşabilirseniz sevinirim. Dediğim gibi Canson üç yüz gram kağıt. Ümraniye Tahtakale'de var. Tahtakale Hobi Market, internet mağazacılığı da var. Bu yaptığımız süslemeyi camımıza asabiliriz. Kendi öğrencilerim adına zaten cam süslemek için bunu tasarladım. Bakın denizde gölgeler, açıklıklar, koyuluklar var. Şimdi bunları kuruturken kendi kendine gene dalgalanmalar olacak. Kendi kendine efektler oluşacak. Ve dünyamız hazır. Gördüğünüz gibi eğlenceli. Birazdan dünyayı bitirmiş olacağız. Kenara koyup diğer çalışmamıza geçeceğiz. Bunun için iki B kalem kullanabilirsiniz. Ya da uçlu kalem, hiç fark etmez. Çok önemli değil.
Evet. Şimdi biraz temizlik vakti. Yanınızda ıslak mendil, kuru peçete bulundurursanız daha temiz çalışabilirsiniz. Evet. Şimdi yirmi üç Nisan'da değişik karakterler çizeceğiz. Bunun için ben e, kulplu bir fincan seçtim. Kulp kısmını hep aşağıya bırakmamın sebebi boyun bölgesini ayarlayabilmem. Daire çizip aşağıya boyun kısmına gördüğünüz gibi ayarlayabiliyorum. Saçlarını yaptım. Bunu bir Hintli olarak düşündüm ben. Siz de Google'dan inceleyip değişik karakterlere bakıp Amerikan, İngiliz, bunların nasıl karakterde olduklarını, yüz tiplerini inceleyip kendi karakterlerinizi oluşturabilirsiniz. Hatta isim bile verebilirsiniz. Yüzlerini çizmiyorum. Ağız, burun, gözlerini en son yapacağım. Çünkü tenlerini oluşturmak istiyorum. Size göstermek istiyorum. Her biri farklı olabiliyor. Biliyorsunuz İnsan ırklarına göre tenleri farklılık gösterebiliyor. Evet, bu bir Amerikalı. Şapkasını çiziyorum şu anda. Ona şapka giydirmek istedim. Nedense kafamda öyle canlandı. Evet. Biraz saç ekliyorum. Bundan bir önce yaptığım bir Türk karakteriydi. Yani Türk çocuğu. Bakalım şimdi ne yapacağız? Evet. Şimdi bir Polonyalı bir kız çocuğu ve bunun saçlarının turuncu olmasını istiyorum. Her birinin saçını, tenini farklı boyayacağım. Gördüğünüz gibi kolay. Kulaklarını çiziyorum. Bu bir Çinli arkadaşınız. Şimdi kağıdımı ters çevirip diğer tarafını kullanabiliyorum. Büyük bir kartonu kullandığım için böyle uzun kağıdım. Siz evde bulunan kartonlarınızda yapabilirsiniz. Evet, bir Çinli kız arkadaşınız.
Şimdi sırada düşünelim. Ne yapalım? Bu da bu da bir Afrikalı arkadaşınız olsun. Onların saçlarını nedense aklıma ilk gelen kıvırcık saç oldu. Genelde çok kıvırcık olurlar, koyu tenli olurlar. Bakalım şimdi sırada ne var? Oraya sığmayacak. Buraya çalışalım. Bu da son olur herhalde. Evet. Tahmin ettiğiniz gibi yani bence bu bir Alaskalı olacak. Oralar çok soğuk olduğu için genelde kürklü şapka giyerler. Yüzleri, kulakları muhafaza olsun, soğuktan korunsun diye. Evet, bütün karakterlerimiz hazır. Şimdi evde dediğim gibi ablanız, kardeşiniz olabilir, güvendiğiniz. Makasla bunları tek tek kesip size yardım edecek birine ihtiyacınız olabilir. Hepsini kesiyoruz. Tek tek çıkartıp sonra ayrıntılarını kesmek sizin için daha iyi olacak. Boyun, boyun bölgesini kesmiyorsunuz sakın. Bakın biraz sonra göstereceğim. Boyun bölgesi çünkü bizim dünyanın arkasına yapıştıracağımız kısım olarak bize, bizim işimize yarayacak. Güzelce kesiyoruz. Evet. Son kesme işlemlerimizi yapıyoruz. Bunu yaparken yanınızda yardımcı biri olursa iyi olur. Bayağı el oyalıyor. Evet, böyle kenarlarına boyadıktan sonra yapıştıracağız. Ve gördüğünüz gibi ben fırçamı gene suyun içine bıraktım. Bunu siz yapmayın. Ben hızlı çalıştığım için unutuyorum.
Evet, şimdi sıralayalım. Ten rengine göre sıralayalım çünkü insan ırklarında renk tonları değişik olabiliyor. Açık tondan koyu tona doğru ben sıralıyorum şu anda hemen hızlıca. Evet. Çin, Japon ırkında renk tonu bayağı açık oluyor. Beyaz, sarı, biraz kırmızı bu rengi oluşturmama yeterli oldu. Sulu bir şekilde gene boyuyorum. Rengi daha açık verebilmek için. Sulu boyada sırf beyazı kullanmıyoruz renk açmak için. Eğer boyayı sulu kullanıyorsak renk istediğimiz açıklıkta oluyor. Biraz daha hardal sarısı var. Ondan ve kırmızıdan kattım. Biraz daha pembe bir görüntü elde ettim. Polonyalı demiştik. Ve bir Türk. Biraz daha renk tonumuz bizim koyu. Diğer ırklara göre. Tabii ki çeşitlilik gösteriyor ama genel anlamda ben söylüyorum. Ve bir Amerikalı, evet, onun da teni açık oluyor. Ne yapmıştık? Biraz sarı, biraz kırmızı ve beyazla oluşturuyoruz rengimizi. Siz başka bir kağıdın üstünde deneyin. İstediğiniz renk tonunu elde ettikten sonra boyayın. Evet, Alaska'ya biraz daha hardal sarısı rengini fazla katıyorum. Boyayı alırken görüyorsunuz renk tonunu. Bardağın tonunda olan renge hardal sarısı diyoruz. Evet. Ben de bakın biraz deniyorum. İstediğim tonu elde ettiğim zaman biraz daha bronz ten olsun istiyorum. Onun için biraz da kahverengi koydum. Elde ettiğim tona biraz da kahverengi karıştırdım. Evet, Afrika'da yaşayan arkadaşlarımızın teni bayağı koyu bir ten. Şimdi ilk yaptığımdan tekrar başlıyorum. Saçlarına, saçları, şapkaları yapmak üzere. Evet, Çin ve Japonların siz de görmüşsünüzdür. Saç tenleri, saç renkleri pardon, koyu oluyor. Siyah. Genelde siyah, çok koyu siyah, çok koyu kahverengi. Evet, kenara alalım.
Japon. Evet, onun da saçını boyadık. Bakın benim yanımda mendil var. En azından sürülen boyayı hemen alıyorum. Hintli karakterimizin saçlarını bir kahverengi tonu kullandım. Koyu bir kahverengi kullandım. Bunu size bırakıyorum. Dediğim gibi araştırdıktan sonra istediğiniz tonda kullanabilirsiniz. Kendiniz karakterlerinizi kendiniz yapabilirsiniz. Polonya için ben turuncu kullanacağımı söylemiştim. Rengi elde edebilmek için boyayı fazla alıyorum. Evet, örgüleri. Tamam. Şimdi Amerikalı karakterde saçlarının sarı olmasını istedim ben. Boyamın fazlasını peçeteye silebilirsiniz. Siz de bunu uygulayabilirsiniz. Evet. Bu Türk karakter kahverengi, normal bir kahverengi kullandım. Biraz evet temiz çalışmam gerekiyor. Şimdi şapkayı ben mavi yapmak istedim ama siz ne renk isterseniz o renk yapabilirsiniz. Ben bayrağının renginden herhalde aklıma gelen ilk renk mavi olduğu için şapkayı mavi boyamak istedim. Evet, şapkanın üst kısmı. Şeridini de kırmızı, pembe ne renk isterseniz yapabilirsiniz. Evet. Kuruturken dikkat edin, diğerleri uçuşuyor. Onun için ben kenara çektim. Hızlıca kurutalım. Çünkü yüz ifadelerini yapacağız, mimiklerini yapacağız. Sanırım Afrikalı karakterin saçlarını yapmamışım. Hemen hızlıca siyah yapıyorum onu da. Ya çok koyu kahverengi ya siyah olur çünkü. Evet, hızlı yapmaya çalışıyorum. Siz videoyu tamamen izlerken neler kullandığımı, hangi malzemeleri kullandığımı isterseniz ilk başta yapmadan önce yazın. Yanınıza hazırlayın. Bakın yüzlerini çizmek için edding kalem kullanıyorum. Kesik uçlu kullanıyorum ben.
Bunların B, M, S diye harfle ifadeleri var. Ben B'yi kullanıyorum. Bakın çok kolay şekilde çizeceğiz. Göz, burun, gülen bir yüz. Evet, Polonyalıları ben şöyle anımsıyorum. Renkli gözlü olduklarını düşünüyorum. Gözümde ilk canlanan bu oluyor. Onun için maviye boyuyorum gözlerinin içini. Hint karakterlerinin gözleri onların da kısık ve biraz çekik oluyor. Evet, o da oluştu sırayla. Amerikalı arkadaşın, arkadaşınızın, evet, gözleri onun da mavi olsun istedim. Siz istediğiniz renk yapabilirsiniz, yeşil de yapabilirsiniz ama ben mavi istedim. Mavi yaptım. Evet. Çin ve Japonların gözleri hem kısık hem çekik olur. Hepsi birbirine biraz benzer hatta. Hep merak etmişimdir birbirlerini karıştırmıyorlar mı diye. Ve ben saç ekledim. Evet, şu anda Alaska'dan yaptığımız karakterin şapkasının kenarlarını oluşturdum. Hemen kenarlarını. Evet, o da hazır ve biraz beyaz kullanacağım. Kullandığım boyanın ne olduğunu merak ediyorsunuz. Sulu boyanın kendisinin içindeki bir tüp beyaz karışımları elde etmek için olan farklı bir şey kullanmadım. Gene o da sulu boya. Hızlı ve çabuk kuruması için biraz kurutma makinesini kullanıyorum. O kenarda kurusun. Ben bir hata yaptım. Evet, daha sonra onu telafi edeceğim. Şu anda bayrak çiziyoruz. Bunun için bir lira kullanıyorum. İçinin içindeki kıvrımı elde etmek için de yirmi beş kuruşu kullandım. Bunu bir büyüğünüzün yardımıyla da çizebilirsiniz. Ay ve yıldızı. Ben sulu boya ile boyayacağım. Bu sizin için zor olabilir. Siz keçeli kalem kullanabilirsiniz. Ve birçok bayrak yapabilirsiniz bu sistemle. En başta dediğim gibi camlarınızı süslemek için istediğiniz, biraz sonra da yapacağım diğer şeylerle süslemek için istediğinizi kullanabilirsiniz.
Evet, gözlerini çiziyoruz. Burun ve kontür çizgileri. Şimdi piriti alıyoruz ve boyun kısımlarına bolca sürüyoruz ve yapıştırıyoruz. İstediğiniz gibi yan yana koyabilirsiniz. Benim sıramı takip etmek zorunda değilsiniz. Hızlıca birleştiriyoruz. Birleştirme işlemini yapıyoruz. Evet, yaptığım hata Alaskalı'yı boynunu çizmemem oldu. Şimdi bakın düşüyor. Evet, sanırım ona ufak bir operasyon gerekecek. Ne yapacağız? Biraz kağıt keseceğiz ve onu piritleyip ekstra bir boyun hazırlayacağım. Evet, oldu sanırım. Bayrağımızın da arkasını güzelce pirit yapıştırdıktan sonra dünyanın ortasına yapıştırıyoruz. Çalışmamızı kenara koyduk. Evet, şimdi ne yapacağız? Şimdi daha önce bunun videosunu bulamadım. İleride yayınlayacağım. Pardon, yüzüğümü çıkartmam gerekiyor. Evet, elinizi çizdiniz. Sizin eliniz eminim daha güzel olacaktır minik minik. Yuvarlak daireler şeklinde çizgiler çiziyoruz. Ben bu çalışmayı çok sevdim. Ve öğrencilerim de çok sevdi ve gerçekten inanılmaz katılım oldu. Herkes yaptı. Ben bu renkleri tercih ettim ama siz de fosforlu renkler kullanarak keçeli kalemlerle bunu yukarıya doğru tamamlayabilirsiniz. Elinizde fazla renk yoksa örüntüden yararlanın. Tekrar eden renkleri kullanabilirsiniz. Demin de söylediğim gibi Edding kalem, yüzleri çizdiğim kalemle bu elin de kontur çizgilerini çizeceğiz ve bir tane değil birçok el yapmanızı istiyorum. Dediğim gibi camı süslemede kullanacaksınız. Evet. Yeşil yapalım. Sona turuncu istiyorum. Turuncuyla bitsin istiyorum. Dediğim gibi siz istediğiniz renkte, istediğiniz şekilde çalışabilirsiniz. Kırmızı beyaz bile çalışabilirsiniz. Ya da ülkelerinin bayraklarının renklerinde kullanabilirsiniz ellerinizin çizimlerinizi. Bu da farklı bir çalışma olur.
yirmi üç Nisan Ulusal ve Egemenlik Bayramımızın yüzüncü yılını kutluyoruz. Bunu da belirtmek için yüz rakamını yazıp gene bu şekilde renkli boyayıp veya kırmızı beyaz boyayıp camlarınıza yapıştırabilirsiniz ki biz oğlumla birlikte öyle yapacağız. Evet. Çalışmalarımız hazır. Süslemelerde size kolaylıklar diliyorum. İyi çalışmalar.
Anne.